Uyumuyordum. Sadece meditasyon yapıyordum. Hem kimse bu şekilde uyanmaz. Ben hariç. Çünkü saçım yok. Saçım olmadığından günün her saati aynı gözüküyorum. Ama bu video saçım ile ilgili değil. Çünkü saçım yok. Evet, yine saç esprisi yaptım. Son günlerde kendimi boşlukta hissediyordum. Okulu bitirdim ve ne yapacağımı bilmiyordum. Hala bilmiyorum. Ama artık daha iyi hissediyorum. Çünkü bazı şeylerin farkına vardım. Bu hayat maratonunda durup nefes aldığında bazı şeylerin farkına varıyorsun. Ne yazık ki hayatta çoğu şeyi kaybettikten sonra fark ederiz. Bunlardan en önemlisi de zaman. Her şey o kadar hızlı olup bitiyor ki artık yaşamaktan çok sadece koşuşturuyoruz. Geçmişe baktığımızda yakın anılarımızın aslında ne kadar uzak olduğunu fark ediyoruz. Sanki dün gibi ye benzer cümleleri sıklıkla kullanırız. Çünkü zaman akıp gidiyor. O yüzden dur, nefes al. Hayatına şöyle bir bak. Hayattaki amacın ne? Hayalin ne? Bugün o amaç, o hayale ulaşmak için ne yaptın? İşte bu soruların cevabını verdikten sonra gerçekten yaşıyor musun yoksa sadece zaman akıntısında akıp gidiyor musun anlayacaksın. Hayatına birçok insan girecek ve birçok insan çıkacak. Bazılarına değer vereceksin ama onların sana aynı değeri vermediğini fark edeceksin. Bazen bunu hemen fark edersin, bazen canın yandıktan sonra. Dur, nefes al ve şöyle etrafındakilere bir bak. Sana gerçekten değer verenleri fark et ve diğerlerini hayatından çıkar. Kimsenin zamanını çalmasına izin verme. Zamanının kıymetini bil. Çünkü geçen hiçbir saniye tekrar gelmeyecek. Bu videoyu izlerken harcadığın zaman bile. Ama elindeki zamanı kullanmayı bilirsen işte o zaman bir anlam kazanmış olur. Hiç kimse genç yaşta öleceğini akıl etmez. Ama ne yazık ki her an hayatını kaybedebilirsin. O yüzden her gününü sanki son günmüş gibi yaşa. Biliyorum kulağa klişe geliyor ama doğru. Tabii ki geleceğine de yatırım yapmadan yaşama. Aradaki dengeyi bul. Unutma, zaman gözümüzün önünde akıp gidiyor. Peki biz bunun farkında mıyız?